Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın projeleri arasında yer alan Elazığ Belediyesi Traktör Esnafları sitesinde inşaat çalışmaları tamamlanma aşamasına geldi.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın traktörcü esnafını tek çatı altında toplamak ve daha modern bir ortamda ticaret yapmalarına imkan sunmak amacıyla projelendirdiği Elazığ Belediyesi Traktör Esnafları sitesinde inşaat çalışmaları tamamlanmak üzere. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, mevcut terminal binası yanında yer alan ve toplamda 13.600 metrekare arazi üzerinde bulunan Traktörcüler sitesinde incelemelerde bulundu. Büyük oranda tamamlanan projenin son aşamasını kontrol eden Başkan Şerifoğulları, esnaf ve vatandaşlara daha modern ortamda faaliyet imkanı sunan Traktörcüler sitesinin kısa süre sonra hizmete sunulacağını kaydetti. Modern ve düzenli bir şehirleşmeyi amaçlayarak inşa ettikleri Traktörcüler sitesinin yapım çalışmalarında sona geldiklerini belirten Başkan Şerifoğulları, yeni projenin kısa süre sonra hizmete hazır duruma geleceğini kaydetti. Proje kapsamındaki 23 adet iş yerinin kafeterya, mescit, açık otopark alanı ve güvenlik binasının tamamlandığını, son olaraksa çevre düzenleme ve peyzaj çalışmalarının gerçekleştirildiğini belirten Başkan Şerifoğulları, yeni çalışmanın kısa süre sonra hizmete hazır duruma geleceğini kaydetti. Amaçlarının traktörcü esnafını tek çatı altında toplamanın yanında onlara modern, kullanışlı ve düzenli bir çalışma ortamı sunmak olduğunu kaydeden Başkan Şerifoğulları, şehirleşme anlamında da kent merkezini rahatlatacak olan projenin hem esnaflara hem de vatandaşlara hayırlı olmasını diledi.